Madem iyi dans ediyorsun, bana da öğret lütfen.
Mauli, sana dans etmeyi öğretmek neredeyse imkansız. Kusura bakma, yapamam. İşe yaramazsın.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Çok iyi dans ettiğimi bilmiyormuş gibi konuşma.
Evet, gördüm. Priya'nın doğum gününü hatırlıyorsun değil mi?
Oh!
Biliyor musunuz? Benim tanıdığım Mauli bugüne kadar hiç bu kadar kötü dans etmemişti. Bakın şimdi Mauli'nin orada nasıl dans ettiğini size göstereyim. <laughs> Ama Mauli'nin pes etme gibi bir niyeti yoktu. Dansı bitirene kadar asla durmadı. Başkalarının ne düşündüğünü de umursamadı.
<laughs> Tanrı'ya şükür Nandini, o zaman telefonlarda kamera yoktu. Kunal'ın nesi var? Bana daha önce hiç böyle davranmamıştı. Ne saklıyorsun benden?
Ne? Hiçbir şey saklamıyorum.
Peki ne oldu? Eve döndüğümüzden beri üzgün görünüyorsun. Ne konuşuyorsun ne de bir şey söylüyorsun. Aklından ne geçiyor? Söylediğim bir şey mi alındın?
Hayır Mauli, lütfen. Böyle düşünmeyi bırak.
Yoksa Nandini mi bir şey söyledi? O zaman nedir seni bu kadar üzen? Sanki kendini cezalandırıyorsun. Söyle bana Kunal. Lütfen paylaş. Bana söylemezsen sana nasıl yardımcı olabilirim?
Lütfen benden uzaklaşma canım. Ben seni özledim. Çok özledim.
Kunal, bütün gün benimleydin zaten.
Değildim. Yanındaydım. Lütfen anla beni. Seni gerçekten özledim.
Benimle hiç vakit geçirmedin. Üzülmenin nedeni bu mu? Ama hayatım, Nandini gerçekten...
Mauli yeter artık. Şu anda baş başayız baksana. Üçüncü kişiye ne gerek var? Lütfen.
Tamam. Üzgünüm. Özür dilerim. Özür dilerim.
Seni çok seviyorum Mauli.
Ben de seni seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Kunal'a ne oldu? Neden bu kadar rahatsız?
Mauli'yi çok seviyorum. Onu çok seviyorum. Ama neden böyle hissediyorum? Bu hisler ne böyle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.